Patoloji olmadan tıp bir tahminden ibarettir. Hasta sahibinden, cenaze sahibinden izin alınarak medikal otopsi yapıyorduk ki aydınlatalım ve cenaze sahibine bilgi verelim diye. Klinisyen patoloğu kadar iyidir. Birçok erkek başka sebeple ölmüşse, otopsi yapılsa erkeklere birçoğunda prostat kanseri çıkar. Çünkü imkanlar neyse o kadar cevap verebiliyorduk.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bugün çok güzel konular konuşacağız. Ama öncesinde kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Memnuniyet. Hacettepe Üniversitesi'nde tıp eğitimine başladım. Temel bilimler eğitiminden sonra uygulamalı bilimler eğitimi için Kayseri, o zamanki adıyla Gevher Nesibe Tıp Fakültesi, yeni adıyla Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi'nden seksen iki, bin dokuz yüz seksen iki yılında mezun oldum. bin dokuz yüz doksan beş yılında patoloji bilim dalında doçentlik e, hakkını aldım. iki bin on sekiz yılında kendi isteğimle emekli oldum. Bu sırada İstinye Üniversitesi'nin patoloji anabilim dalına e, ilk kuruluş hocası olarak iki bin on sekiz yılında tayin oldum. iki bin on sekiz yılından beri bu hizmetlerimi İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencilerine eğitimde ağırlıklı olmak üzere e, hizmetime devam ediyorum.
Patoloji nedir? Halk arasında çünkü e, göz önünde olmayan bir bölüm olduğu için, branş olduğu için çok fazla bilinmiyor.
Bazı bilenler sadece patoloji yakınları nedeniyle başına bir şey geldiğinde patolojiyi anlıyorlar. Patoloji e, daha çok e, sonuç beklenen, yani kesin tanı beklenen, özellikle de kanser korkusu yaşayan hastalar için bir an evvel sonucun e, merak edildiği bir bilim dalı. Yani bir teşhis e, makamı. İnsanlardan alınan örneklerin, her türlü örneğin hücresel, sıvı, doku, organ gibi bütün örneklerin e, önce normal mi değil mi, daha sonra hastalıklıysa iltihabi mi tümöral mi, daha sonra da tümöralse iyi huylu mu kötü huylu mu ve gibi kesin tanısının beklendiği ve klinisyenlerimizin, yani bu materyalleri gönderen bütün tıbbın branşları, cerrahi branşları ağırlıklı olmak üzere hastanın tedavisindeki başarıları için, doğru iş yapıp yapılmadıklarını sorgulayabilmek için ve nihayetinde en son onkoloji tedavilerinde patoloji hem tanı öncesi hem tanı sonrası her aşamada hastanın tedavisindeki başarı için önemli bir rol alıyor.
Bir de e, şimdi genelde dediniz ya hastalık sebebiyle genelde patoloji tanıyorlar diye. E, bir de hocam biyopsi kelimesi var. Genelde her operasyondan sonra veya işte tanısında güçlük çekilen hastalıklarda bir biyopsi yapılıyor hocam. E, bu biyopsi nasıl bir süreçten geçiyor?
Teşekkür ediyorum bu soru için. Çünkü biz bir tek bir patoloji uzmanı mikroskopta bakıp tanı koymuyor. Önemli olan bu dediğimiz materyal bu kişinin Müdahale edildiği hastanedeki kliniklerin hangi yerde olsa, radyolojiden başla bütün kliniklerde ve en son nihayetinde ameliyathaneden alınan bütün örneklerin, hastadan alınan hücre ve doku örneklerinin bizim laboratuvarımız var. Asıl bizim, yani her mesleğin mutfağı olduğu gibi bizim de bir mutfağımız var. O mutfakta bir ekip çalışması var teknikerlerimizle beraber. Ve hem altyapı hizmetleri var hem de ekip çalışması var. Bu ekip çalışmasının nitelikli olması gerekir, standartize olması lazım ve bu hazırlanan preparat dediğimiz mikroskopta bakılacak örneklerin çok e, iyi hazırlanması lazım. Bunlar hazırlandıktan sonra patolog doğru tanıyı koyabilir, ayrıcı tanıyı koyabilir ve hastalarımıza şifa dağıtabilir. Bu aşamalar şöyle: dokular bir formaldehit dediğimiz koruyucu solüsyon içinde gönderiliyor. Gelen e, dokular e, makroskopi odasına alınıyor.
Makroskopi nedir hocam? Araya giriyorum.
Makroskopi demek önce bütün dokuların, yani gelen materyalin çıplak gözle kaydını yapmak zorundayız. Yani dokümantasyon çok önemli. Özellikle bu malpraktis, yani e, sorunlu veya kötü uygulama diye anılan, e, tıptaki kötü uygulama diye alınan bir şeyin e, olmaması için, hataları en aza indirmek için ilk makroskopi aşamasında, yani hastadan alınan materyalin laboratuvara kabulünden makroskopi odasında çıplak gözle görülen aşamalardaki kayıtları çok önemli. Önce çıplak gözle dokunun özelliklerini tanıtıyoruz. Hatta teşhisin yüzde ellisi oradadır diyebiliriz. Bu da zaten patoloğun deneyimi, işte normali bilmesi lazım ki o makroskopide de olayı daha çok ayrıntılandırsın.
Yani herhangi bir alet kullanmadan teşhisin yüzde ellisi gözle yapılıyor.
Tabii çok önemli. Yani bu zaten işte o patolojideki ayrıntı.
Makroskopiden sonrası hocam?
Makroskopiden sonra bir doku takip işlemi var. Yani hastalar bizim biyokimya gibi, otoanalizör gibi bir durum yok. Farklı bir durum olduğunu anlamaları lazım. Yani o heyecanla hasta sahibi ve hastamız beklemek istemiyor haklı olarak. Ama bizde bütün cihazlar otomatize olsa bile belirli bir süre gerekiyor. O sürede e, dokunun takip işlemi var. Doku sıcak parafine inene kadar bir en az biraz formolde bekliyor. Sonra da o, o sıcak parafinde blok, parafin kaset haline geliyor. Ondan sonra mikrotomda kesit yapılıyor. Sonra özel organ boyası yapılıyor. E, mikroskopta görülecek preparat haline geliyor. Onun belirli bir süre geçmesi gerekiyor. O sürenin e, yaptığımız rutin laboratuvar hizmetleri diyoruz bunlara. Bir de o rutin boyanın dışında, yani doku, doku ve hücre boyası, biri nükleusu boyuyor, biri sitoplazmayı. Bunun dışında da özel boyalarımız var. Yani histokimya, immünhistokimya, moleküler tetkikler, tümör reseptörleri gibi çok spesifik teknolojinin getirdiği e, incelemeler var. Bunlar biraz zaman alıyor. Bu nedenle özellikle hastalarımızdan da zaten ve hekimlerimizden de sabır istiyoruz. Ama ilk gör, görüntü aldığımız andan itibaren biz bilgilendirerek Zaman kazanmaları için yardımcı oluyoruz. Daha sonra nihai tanıyı bu özel e, tetkikler yaptıktan sonra tamamlıyoruz.
Kişiye özel hastalıklardan bahsettiniz. Yani e, hastalığını da aynı olsa bile A kişisinde farklıyken B kişisinde çok daha farklı semptomlar gösterebiliyor, sebeplere yol açabiliyor demiştiniz.
Evet. Evet. Şimdi e, hastalık habisse mesela, habis hastalıklarda kanser diyoruz. Kanserin her hücrenin ayrı bir kanseri var. Bu kanser tiplerin içinde bizim onkogen dediğimiz, yani kanserin kromozomal farklılıklar gösterdiğini kişiler arasında biliyoruz. Ve bunlara karşı geliştirilmiş inhibitör dediğimiz, yani tedavi kemoterapide kullanılan malzemeler, maddeler var. Ayrıca bir de tabii ki halk arasında da evet, artık medyadan da duyuyorsunuz, immünoterapi dedikleri tedaviler var. Bunlar için yapılan moleküler patolojik tetkikler var. Onları da tamamlıyoruz en sonunda. Bunlar tümör konseylerinde onkolog tarafından patologtan isteniyor. Onun için kişiselleştirilmiş tedavinin de tanısı, yani bu tümör markerlarının e, özel durumlarını standart kemoterapinin dışına çıkan, yani cevap alamayan hastalarda da bu sefer ne yapıyoruz? Bu tetkikleri devreye sokmak zorunda kalıyoruz.
Peki burada nasıl bir kişiselleştirme var? Daha doğrusu e, ne kadar varyasyon var hocam?
Çok çeşitli. Yani e, şimdi bizim onkogen, proto-onkogen, yani moleküler patoloji, bunların bir kısmını tıbbi genetikte yapıyor. Bir kısmını P C R yöntemiyle, farklı yöntem. Biz doku üzerinden yapıyoruz. E, işte New Generation Sequences dediğimiz N G S dedikleri değişik yöntemlerle çok sayıda kromozom bozukluklarını ortaya çıkarıyoruz.
Sizce hiç keşfedilmemiş hastalık var mıdır iki bin yirmi beş yılında?
Keşfedilmemiş hastalık var mıdır? Bilemediklerimiz var. Biz bunlara idiopatik diyoruz. Şöyle idiopatik diyoruz. Yani hastalığı görüyoruz, oluşunu biliyoruz. Hastada oluşan semptomlar var. E, işte bir kısmı kortizonlarla, kronik hastalıklar bunlar zaten. Bir kısmı kollagen doku hastalıkları. E, bir de borderline dediğimiz olgular var. Yani tıpta da her şey hepsi siyah beyaz değil. Yani hepsi benin malin ya da e, selim habis gibi söyleyemiyoruz. Arada bir de intermediate grade dediğimiz ara tümörler var. Onların nasıl davranacağını bilemediklerimiz var tabii ki. Her şeyi tam bilemiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Hastaları yakın takibe alıyoruz. Tabii ki e, ben e, öğrencilerime de şunu söylüyorum. Asistanken bir cümleyle biz tanı koyabiliyorduk. Hiç immünhistokimya dediğimiz spesifik bu belirteçler yoktu.
Kanser yazmıyor.
Evet, evet. Hatta bazen kanser görülmedi diye kırmızı kaşe basılıyordu. Tabii çok sakıncalı ama çünkü imkanlar neyse o kadar cevap verebiliyorduk. Tedavide de öyle diyorum ben. E, hani Hacettepe'de ben mezun olduğum sene ultrason yoktu. E, düşünün şimdi ultrasonografilerin çeşitleri var, Dopplerlisi var. Artı tomografi devreye girdi, çeşitleri var. M R'lar var, P E T'ler var. Yani birçok...
D N A tarıyoruz artık yani.
Tabii. Hatta ben Cerrahpaşa'da asistanken rahmetli hocalarım e, Bölümde otopsi yapıyorduk. Bu ada, otopsinin adı medikal otopsi. Medikal otopsi ne için yapılıyordu arkadaşlar? Ee, hastane içinde yatan hastanın tanısı konmadan vefat etmişse hasta sahibinden, cenaze sahibinden izin alınarak medikal otopsi yapıyorduk ki aydınlatalım ve cenaze sahibine bilgi verelim diye. Şimdi artık tıp o kadar bir yere geldi ki hastaya en az zarar vererek parsiyel diyoruz artık. Parsiyel ameliyat yapılıyor. Cerrahi korunuyor hastanın organı. Parsiyel rezeksiyon diyoruz buna. Cerrahi sınırlar patolog temizlerse hasta o şekilde bırakılıp te, e, onkolojik tedaviye veriliyor. Biz buna konservatif tedavi. Bunu nasıl sağlayabiliyoruz? E, hastalığı kontrol edebiliyoruz, takip edebiliyoruz. Operasyon öncesi, operasyon sonrası radyolojiyle ayrıntılandırabiliyoruz.
Peki hocam, ilerleyen dönemlerde kanser soğuk algınlığı gibi böyle kolay geçebilen bir hastalığa dönüşecek mi tedavilerle birlikte, gelişen tedavilerle birlikte?
Yani şimdi bu tabii e, böyle bir kanser aşısı gibi konular konuşuluyor. Bunların bir kısmını tabii ki onkoloji uzmanlarına söylemek lazım. Yani onkoloji uzmanlarına sormak lazım bu soruyu. Biz daha çok tanı kısmına karışıyoruz. Tedavi kısmına patologların çok fazla şey yapmıyoruz. Sadece e, bilmek zorundayız. Çünkü hangi tedaviler hangi markerlarla gittiği için. E, aşı gibi bir şey bekleniyor tabii ki en çok vatandaş arasında. Ama
Hatta bir sürü firma arda arda işte AstraZeneca'sı olsun, başka BioNTech'te olsun duyurdu.
tabii tabii yani o işte evet evet e işte bu M R N A dediğimiz aşı teknolojisi e, kanser aşısına e, yönelik e, yapılan teknolojinin bizde Covid'de faydaya döndürülmesi oldu. Tabii ki amaç buydu. E, bunların bir kısmı mesela genetik hastalıklarda gen tedavisi dediğimiz şeyler var. E, bunlar e, ilgileniliyor. Bir kısmı da işte aşı dediğimiz, aslında buradaki aşı yine e, bizim anlayabileceğimiz nasıl immünoterapi var. İmmünoterapi dediğimiz şey de yani in, önce immün sistemin e, desteklenmesi. Zaten kendi hücrelerimizde T lenfositler var ve natural killer hücrelerimiz var. Bunlar direkt sitotoksik, yani kanser hücresini öldüren hücrelerimiz var bizim. Ama o hücrelerimizin kaybolması söz konusu olduğu zaman işte bu immünoterapiyi devreye sokmamız lazım. Tümörün de bir immünitesi var. İmmünite dediğimiz yani savunma sistemi aslında hem iltihap hastalıklarda hem kanserde söz konusu.
Yani hocam mesela bir kişi e, hiç fark etmeden kanser geçirmiş olabilir mi?
Kanser olabilir. Şöyle, semptomatik olmuyor bazı kanserler. Yani agresif kanserler de yoktur. Biz şöyle deriz, özellikle erkekteki prostat kanseri, bir örnek vermek gerekirse, birçok erkek başka sebeple ölmüşse, otopsi yapılsa erkeklere birçoğunda prostat kanseri çıkar.
Ama o onu öldürmemiştir. Fakat prostat kanseri vardır. Prostat kanseri ancak sistemik, yani önce kemiklere yayılacak, sistemik yayılım olunca semptom veriyor. Semptom vermeyen, hatta ultrasonda hala da kesin tanıyı ancak biyopsiyle yaptığımız bir hastalık, verme, semptom vermeyen böyle kanserler var.
İnsanların belli bir oranında şu kadar yani net bir şekilde asemptomatik de olsa kanser vardır diyebiliyor muyuz?
İşte onu ancak, onun öyle bir çalışmayı ancak otopside söylenebiliyor. Yani belli bir seri, e, rutin otopsi hakkı olan ülkeler öyle bir izin yap, almışlarsa, bizde Hıfzıssıhha Kanunu vardı o zamanlar. E, yapılırsa öyle bir şey, yani ancak bunun bir kısmını hayvanlarda bile yapamıyoruz. Yapılırsa bunlar saptanabilir. Yani istatistik bir bilgi çünkü verilebilir. E, veri yok ama şeylerde var. Neden var? Diyelim adli tıpa gitti. Adli tıp daha çok ölüm sebebine karışıyor. Ancak aynı hastada aynı e, ölüm sebebi araştırılırken rastlantısal olarak organlarında prostat kanseri veya işte başlangıç halinde intramukozal diyoruz, örnek veriyorum. Mide kanseri başlamıştır o hastada ama başka sebeple ölmüştür. Bunların dokümante edilmesiyle ancak bu sonuçlara varılabilir. Tabii ki yani erken evre semptom vermeden kanserler var mı? Var. Zaten asıl o aşamada saptarsak şans. Amacımız da bu.
Anladım hocam. Dizi izler misiniz hocam?
Dizi yani vakit olursa izliyorum.
House M D vardı hocam, bilir misiniz? İzlediniz mi?
Evet, evet.
Orada hep böyle hocam bir e, <clears throat> patoloji hep bir yanlış sonuç verir, sonra Doktor House işte kendi <laughs> kafasında doğruyu bulur. Böyle bir şey yani o, olma olasılığı nedir hocam?
O yani o mümkün değil, şöyle mümkün değil. Yani şimdi biz tıpta yani patoloji için iki şey söyleriz. Patoloji olmadan tıp bir tahminden ibarettir. İki, klinisyen patoloğu kadar iyidir. Yani patoloğunla iyi iletişim kuran klinisyen ve cerrah hangi branş olursa olsun o zaman hatayı en aza indirir, hastasına doğru tedavi verir, başarır, başarılı olur. Bu konuda sizlere aydınlatmaya çalıştım. Ee, izlemeyi unutmazsanız, paylaşırsanız ve önerirseniz arkadaşlarınıza yararlı olacağına inanıyorum ve umuyorum. Ve herhangi bir sorun olduğunda da her zaman olduğu gibi klinisyen bulmadığınız zaman patoloğa danışmayı, hatta bana da her zaman danışabilirsiniz. Unutmayın. Yine bu FitTalks'taki arkadaşları da bu hizmetlerinden dolayı tebrik ediyorum.